Selamun aleyküm.
Ben gelse miydim bir ya önce? Bak.
Ben direkt yine bir şarkı böyle bam diye girsin amına koyayım. Sıkıntı yok. Bura bizim arkadaşlar. Oğlum heyecan yapmayın lan. Çok sordunuz bu şarkı var mı yok mu, kimin şarkısı, ne zaman çıkıyor diye arkadaşlar.
Çıktı amına koyayım.
TÜRKO Flex çıktı. Alt tarafta linki var. Linkten de gidebilirsiniz. YouTube'a TÜRKO Flex ACO yazarak da gidebilirsiniz. Şurayı da dinleyelim ya.
Bu
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Eso ve Mos'un kanalına hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Bugün Uzi dinliyoruz. Bugün kimi dinliyormuşuz?
Bugün Uzi dinliyoruz.
Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie.
Bugün bu Uzi'yi Uzi fanıyla dinlemek vardı ama
Yapsana.
Ananı sikeyim şarkıya bak.
Oğlum şu an böyle kamerayı unut kanka.
Oğlum sen benim Enes Batur'la olan videomu izledin mi? Bim'den atıştım. <laughs> Geri ver şunu.
Oğlum ben bu arada şarkıyı yalan olmasın ufaktan bir dinledim.
maalesef.
Ben çok kötü yorumlar da alıyor herhalde şarkı. Öyle bir durum var.
Dur aç bakayım, ben dinlemedim.
Direkt açalım mı şarkıyı?
Ne yapacağız?
Tamam. Arkadaşlar kanala yeni gelen arkadaşlar varsa alt taraftan kanala abone olmayı unutmazlarsa cidden çok seviniriz. Teşekkür ederim.
üç saniye değil de on saniye yaparsanız böyle biz hemen tıklayıp on saniye geçeriz demişti. Biz de öyle yapacağız. Telif yazısı gördüğünüz an on saniye geçin, hemen devam edin videoya.
Peki bilgisayar.
Gerizekalı.
Tamam hadi başlıyoruz.
Evet, Uzi El Chavo Vampir. J J prodüktörlüğünde.
Kuruldum herkese yine, tutundum kendime. Gururum düşmanım benim, ne yaptım kendime? Vuruldum sahte sevgiye, inandım ben bile. Yıkıldım varoşlar gibi, döküldüm caddeye. Biraz rahat bırak beni, çok üzdüm ailemi. Yazık doldurdum vademi, tıpkı tonik bardağı gibi. Kızım
Mix çok garip olmuş ya.
Mix bence çok güzel bu arada ha.
Garip ama.
çek çıkar beni, düşünme battı gemi. Her gece farklı biri, makina yaptı beni. İçtim, işim yok bir ayla, alkolü bıraktım. Temizim bir ayda, Geldi siktim sırayla, sahneye çıkarım girmem Klein'a. Nasıl uğraşacağım böyle bir belayla? Et tereddüt kinim var hala. Bir gün ismim geçerse olayda. Herkese inanma. Ya a a a. Ya a a a. Nasıl
Enteresan olmuş ya. Farklı bir tarz yapmış sanki, böyle tarzı bu değil aslında Uzi'nin.
Değil, değil, aynen. Kesinlikle.
unuttum sizi? Nasıl unuttum sizi? Ya a a a. Ya a a a. Nasıl unuttum sizi? Nasıl unuttum sizi? Ya a a a. Ya a a a. Arama arama. Arama arama. Ya a a a. Ya a a a. Arama arama. Arama arama.
Nakarat ya bu.
Cano ee, şöyle mix on numara bu arada. Haberin olsun.
Evet, mix güzel de ben şarkıyı beğenmedim ya.
Çok güzel bir... Bak sesine yakışmış kanka böyle bir mix, tamam mı?
Uzi'yi de bayağıdır beğenmedim demiyoruz da.
Yani şu an aha Allah Allah.
Beğenmedim ben şu araya kadar, şuraya kadar yani.
Neyse bir aç bakalım. Bak bak.
Bura bayağı iyi. Oğlum ses çok az ya. Mikrofona gelmesin diye ben açıyorum da açacağım biraz daha.
Oha. Dur dur bir. Mix mix coşmuş ha.
Bu neymiş oğlum?
Kim yapmış kanka?
Harbiden ya. Etki oğlum, etki on the track dedi ya girişte.
Etki mi yapmış? Ha doğru. Bura bayağı iyi bu arada.
Her gece bir daha doğdum. Kendime oldum katil. Köpek dişlerim altın. Sandılar beni vampir. Her sene Bodrum Bodrum.
Oha.
Yapmadım ama tatil. Kendime baba oldum.
Kendimi ettim takdir. Sizi unuttum, ara sıra aradım. Sana aşık olamadım, avucunu yaladın. Her kapıyı açıyormuş göz çıksın paranın. Bizden
Klip.
Çavo bu, buralar daha iyi.
Aynen bu taraf.
Ama sadece o a, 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 a kısmı için bile şarkı dinlenir yani.
Yemin ediyorum sen tekte yaptın. Ben seni tebrik ediyorum.
Şarkı orası için bile dinlenir, ben dinlerim.
Dinlenir ama şöyle bir durum var. Klip şarkı şarkının çok çok üstünde bu arada, farkında mısın?
Değildim ya. <laughs> Sen söyleyene kadar.
Oğlum şeyi sen görmüyor musun o aynı anda yapılan animasyonu?
<laughs>
Çizgi film karakteri gibi. Çok iyi oğlum, efsane.
korktun olmasa da helvın. Yine beni görüyorsun her masada adamın. Bir gün söverim, bir gün sayarım. Bazen severim, kalbime koyarım. Çıkarım yoksa bir ibnelik ararım illa. Ya a a a. Ya a a a. Nasıl unuttum sizi? Nasıl unuttum sizi?
Ama nakarat çok basit birader. Böyle bir nakarat beklemezdim ben yani.
Yani şu sanki olmamış ya bu.
Uzi nakarat konusunda bayağı iyi amına.
Ya a a a. Ya a a a. Nasıl unuttum sizi? Nasıl
Oğlum beat ne lan böyle?
Oğlum beat neymiş harbiden <laughs> amına koyayım ya. Kim yapmış lan beat'i ama?
Şaka gibi amına koyayım. Prod Akto.
Akto yapmış oğlum.
Vallahi helal olsun.
Mix zaten etki.
Çok güzel beat.
Okey. Yani bence güzel projede nakaratı beğenmedim ben.
Ama pişmanlık ya.
Nakarat ve ilk verse pek hoş değildi. Onun devamı bayağı iyiydi ya yine. Evet. Var mı senin eklemek istediğin bir şey? Daha motive video çekeceğiz.
Yani yok, klibe bayıldım. Etki, Etki ve Akto'yu ben çok tebrik ediyorum şahsen.
Ben de ediyorum.
Ama Uzi'nin bence bu parçası olmamış. Pişmanlık ben diyebilirim buna.
Tamam. Teşekkür ederiz güzel yorumlar için.
Başlığa da yazdık.
Başta şey, Arum R L S ne yapıyor? İnanılmaz acemilik yaz. Uzi ne yapıyor?
İnan in İnanılmaz acemilik.
İnanılmaz acemilik. İnanılmaz acemilik olabilir.
Güzel güzel. Öyle arada buluyorsun ha.
Bir şey söyleyeceğim. Elini bir indir bir dakika.
Heh.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olduğunuzu umuyorum. İnşallah olmuşsunuzdur. Ve bin like bekliyorum ben bu videoya. Uzi hatırına.
Ben iki bin bekliyorum.
Kendinize çok dikkat edin. O zaman bir buçuk atsınlar.
Tamam. Ortada buluşalım, bir buçuk atın.
Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
They run when they hear that the thing goes bang. Bang, do my ones, I do with gang. Jump out cars or jump out bands.